Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Servet-i Fünun dönemi bağımsız sanatçılarıyla Servet-i Fünun'la ilgili son videomuza başlıyoruz. Vaktini almak istemiyorum. Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Ahmet Rasim'den soru bekliyor muyum? Daha önceki senelerde bu adamlar sorularda soruldu. Bazı soruların şıklarında da yer aldılar. Bilmiyorum, bence çıkabilir. O zaman hadi gel başlayalım dostum. Pekala. Emek hocam, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Hocam bu adam Servet-i Fünun dönemindeki bağımsız sanatçı mı? Aynen öyle. Peki hocam ben bu adamla ilgili mesela böyle bir anahtar ifade bilsem ne bilmem gerekiyor? Sokağı edebiyata taşıyan adamdır. Bir yerde sokağı edebiyata taşıyan adam görürsen aklına Hüseyin Rahmi Gürpınar gelecek efendim. Hüseyin Rahmi Gürpınar. Hocam bu adam nasıl bir sanat anlayışıyla yazıyor? Bu adamın derdi toplumu bilinçlendirmek, toplumun aksayan yönlerini böyle eğlenceli, eleştirel bir şekilde anlatmak. Zaten bu adamın kitapları çok eğlenceli. Böyle seni sıkmayan, bunaltmayan türden kitaplar. Hayatın içinden, İstanbul'dan, işte İstanbul'un sokaklarından, insanlarından çok fazla şey var dostum. Peki hocam hadi bakalım. Ahmet Mithat Efendi'nin başlattığı halk için roman yazma geleneğini sürdürmüştür. Naturalizm akımının Türk edebiyatındaki başarılı temsilcilerinden olan sanatçının eserlerinde realizmin de etkisi görülmektedir. Ama naturalizm deyince aklına kim geliyor Servet-i Fünun dönemi bağımsızlarından? Hüseyin Rahmi Gürpınar geliyor. İstanbul'un iç mahallelerini kişi, mekan, dil yönünden bütün canlılığıyla başarılı bir biçimde yansıttığı için sokağı edebiyata taşıyan yazar denmiştir. O zaman hocam bağımsız derse, sokağı edebiyata taşıyan yazar derse, işte kişilerle mekanlarla ilgili çok akıcı, canlı, güzel bir dil kullanmış derse, naturalizm akımının başarılı bir temsilcisidir derse, Ahmet Mithat ekolünden gelir, halk için bir şeyler yazmaya çalışmıştır derse, hocam ben kimi işaretleyeyim ya? Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı işaretle. Hocam bu kadar mı? Devam edelim dostum. Eleştirilerini mizah yoluyla dile getirir. Bu yüzden eserlerinde anormal tiplere yer verilir. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın eserleri yazıldığı dönemin sosyal yaşantısı ile ilgili önemli ipuçları barındırır. Peki hocam sen bana anlatsana, bu adamın romanları ne? Şık, Şıp Sevdi, Mürebbiye, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç. Ya hele bu Mürebbiye kitabında bir olaylar var. İşte eve gelen yabancı bir dadı var. Ee, evdeki dededen tut da neyse ben anlatmayayım, gidin e, okuyun gençler. <laughs> Yani demem o ki oku yani, araştır. <laughs> Peki İffet, Tesadüf, Metres, Nimet Şinas, Gulyabani, Cadı, Utanmaz Adam, Deli Filozof, Sevda Peşinde, Kesik Baş, Kokoşlar Mektebi, Hakka Sığındık, Ben Deli Miyim, Kaynanam Nasıl Kudurdu, İnsanlar Maymun mu, Efsuncu Baba. Bunlar romanı. Hocam romanlarını bileyim mi? Bil. Gerçekten bil. Hatta boş zamanlı olduğunda alıp okumanı bile tavsiye ederim. Peki hocam öykülerine bakalım. Kadınlar Vaizi, Katil Buse, Gönül Ticareti, Melek Sanmışım Şeytanı, İki Hödüğün Seyahati, Eti Senin Kemiği Benim, Meyhanede Hanımlar, Namusla Açlık Meselesi. Hocam tiyatroları ne bu adamın? Kadın Erkekleşince, Hazan Bülbülü, Gülbahar Hanım. Hocam sen şu önemlileri ya adettendir bana bir vurgulasana. Şık, Şıp Sevdi, Mürebbiye, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, bileceksin. Gulyabani, Utanmaz Adam, Hakka Sığındık, Kaynanam Nasıl Kudurdu, Bunları bil. Sonra öykülerinden Katil Buse'yi bil. Kadınlar Vaizini bil. İşte Melek Sanmıştım Şeytanı, iki, iki Hödüğün Seyahati bil. Bunları unutma. Hocam tiyatrolarından da kadın erkekleşince bunu aklında tut. Yani zaten e, bu adamla ilgili bir soru sorarsa ve sen bunları bilirsen illa birinden yakalarsın dostum. Yani e, o kadar da şanssız <laughs> değilsindir diye düşünüyorum. Zaten bak Hüseyin Rahmi abimiz de bu gayet böyle eğlenceli bir adama benziyor. Hüseyin Rahmi Gürpınar biraz takıntılı bir adammış. Kimseyle tokalaşmazmış. Biraz böyle hijyen takıntısı varmış. İşte evde kapı kolunu açarken bile eline eldiven giyip de kapı kolunu açıyormuş. Öyle takıntılı bir adam ama insanlarla arası çok iyi, kimseyi kırmıyor. Ee, inanılmaz bir gözlemci. Gözlem yeteneği çok yüksek. Zaten naturalizm akımıyla ilgilenen insanlar gözlem yapmadan bu işi yapamazlar. Peki dostum izninle Ahmet Rasim'e geçiyorum. Ahmet Rasim deyince de aklıma ne gelecek? Fıkra gelecek hocam. Rasim Ozan Kütahyalı gelecek hali yok değil mi? Geçiyorum dostum. Geldim hocam Ahmet Rasim. Bu da Servet-i Fünun dönemi bağımsız sanatçılarından. Roman ve öykülerinde Ahmet Mithat ekolünü sürdürmüştür. Hocam Hüseyin Rahmi'de de bu vardı. E tamam. Demek ki bu adam da toplumla ilgili bir şeyler yapmak istiyor. Bu adam da biraz böyle toplumu eleştiriyor. Toplumda eksik gördüğü şeyleri vurgulamak istiyor. Peki romanları teknik bakımdan başarılı değildir. Türk edebiyatında fıkra türünün önemli temsilcisi olan Ahmet Rasim, ikinci Meşrutiyet'ten sonra Hüseyin Rahmi Gürpınar ile birlikte Boşboğaz isimli bir mizah dergisi çıkarmıştır. Sanatçı roman, öykü, tarih, gezi yazısı, sohbet, anı, fıkra, dil bilgisi gibi pek çok türde eserler vermiştir. Servet-i Fünun sanatçılarını gereğinden fazla batıcı bulmuş ve eleştirmiştir. E zaten bu dönemin bağımsız sanatçısı değil mi? O topluluğun içinde yer almıyor, yer almak da istemiyor. Ne yapıyor? Hüseyin Rahmi Gürpınar'la beraber takılıyorlar. Peki hocam bu adamın bir özelliği var. Bu adam biraz müzik mi seviyor? Evet. Neden? Çünkü bak bu adam öğrencilik yıllarında, yani yetişkinken değil de öğrenciyken Zekai Dede diye bir adam var. Bundan müzik dersleri alıyor ve Ahmet Rasim'in pek çok böyle bestesi günümüze kadar ulaşmıştır dostum. Zekai Dede'den ne yapmış? Öğrenciyken müzik dersi almış. Peki yaygın ve güncel deyimlere dayanan arı bir İstanbul Türkçesi kullanmış, okuyucuyu saran bir üslup oluşturmuştur. E zaten hocam bu adamlar halk için yazıyorsa amaçları ne olabilir? Halk beni anlasın. Ama Servet-i Fünuncular öyle değil değil mi dostum? Servet-i Fünuncular pek öyle değildi. E, halkla aralarında bir kopukluk vardı. İşte Arapça, Farsça, Fransızca tamlamalar, sözcükler falan kullanıyorlardı. Bu adamlar böyle değil. Ben o yüzden Ahmet Rasim'le Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı çok seviyorum, çok beğeniyorum. Kitaplarını okumak da benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Peki devam ediyorum dostum. Hocam fıkralarını bileyim mi? Bu adamın zaten olayı fıkra. Peki hocam eşkali zaman, muharrir bu ya. Hocam muharrir ne? Yazar. Bazen gazeteci anlamında da kullanılıyor. Muharrir demek yazar demektir. Şehir mektupları, gülüp ağladıklarım çok önemli.
Ciddi mizah. Bak ciddi mizah. Hem mizah diyor hem ciddi diyor. Ciddi mizah diyor. Peki hocam güzel. Hocam anısı varmış. Falaka. Aman Ömer Seyfettin'i falakayla karıştırma. O öyküdür. Bu ne? Bu anı. Gecelerim, Fuşi Atik, Muharrir Şair Edip. Gezi yazıları var hocam. Romanya mektupları. Tarih kitabı varmış. Resimli ve haritalı Osmanlı tarihi. Hocam romanı da var bu adamın. Askeroğlu, İlk Sevgili, Tecrübesiz Aşk, öyküsü var. Güzel Eleni, Meyli Dil, Ülfet, İki Günahkar. Hocam monografisi var. İlk büyük muharrirlerden Şinasi. Yani ilk büyük yazarlardan, gazetecilerden Şinasi demek istiyor. Ramazan sohbetleri var. Hocam ben bu adamla ilgili neyi bileyim? Muharrir Buya bileceksin. Gülüp ağladıklarım bileceksin. Eşkali zaman bileceksin. Bu üçünü aklında tut dostum. Genelde senin karşına çıkacak, haberin olsun. Hocam şimdi biz Servet-i Fünün dönemi bağımsız sanatçılarını da bitirdiğimize göre artık ne yapacağız? Ne yapacağımızı gel bir yakından konuşalım. Hey hocam hadi anlat bana. Servet-i Fünün bitti. Neye geçiyoruz? Fecri Ati'ye geçiyoruz. Hocam Fecri Ati zor mu? Hiç zor değil. Ben sana iki videoda her şeyini anlatacağım Fecri Ati'nin. Hiç merak etme. Sabret dostum. Kendine çok dikkat et. Görüşürüz. Ha bu arada videodan çıkmadan önce şu ana kadar sıkılmadıysan, hocam güzel bir dersti ya ben eğlendim dediysen, bir şeyler öğrendim dediysen ne yapacaksın? Beğenip abone olmayı unutma. Bu Emek hocanı da sevindir. Bu Emek hocanın da yüzü gülsün. Emek hocan da birazcık mutlu olsun. Peki hocam başımızı ütüledin. Zaten bir sürü dersimiz var. Bak hala konuşuyorsun. Kaçtım ben. Hadi bay bay.